T G B Pakistan yolcusu Türkiye Gençlik Birliği ilk kez düzenlenecek İslami Gençlik Kurultayı'nda Türkiye'yi temsil etmek üzere Pakistan'a gidiyor. Asya ve Afrika ülkelerinin bir araya geleceği kurultayda yirmi bir İslam ülkesinin gençleri emperyalist saldırganlığa karşı bir strateji ilan edecek.
yirmi altı Mart tarihinde Türkiye'den yola çıkacağız Pakistan'a gitmek üzere.
İslam ülkelerinin gençleri emperyalizme karşı bir araya gelecek. Türkiye'yi Türkiye Gençlik Birliği temsil edecek.
Emperyalizmin çöküşünü değerlendireceğiz ve burada biz gelişen dünya ülkelerine, mazlum milletlere düşen rolleri tartışacağız.
İslami Gençlik Birliği yirmi sekiz yirmi dokuz Mart tarihleri arasında Pakistan'ın Quetta kentinde İslami Gençlik Kurultayı düzenleyecek. Dünyanın dört bir yanından yirmi bir gençlik teşkilatının katılımıyla ilk defa yapılacak kurultaya Türkiye'den tek davetli Türkiye Gençlik Birliği oldu. Kurultaya T G B Genel Başkanı Dilek Çınar ve T G B Genel Başkan Yardımcısı Uluslararası İlişkiler Bürosu Başkanı Işık Gün Akfırat katılacak.
Çok heyecanlıyız. Bu konferansta e, Türkiye adına ve Türk milleti adına, Türk gençliği adına e, biz de bir e, sunum yapacağız ve oraya bir bildiri ilan edeceğiz.
Yeni dünya kuruluyor diyoruz. E, bu değişen dünya düzeninde de e, gençliğe öncü bir rol düşüyor.
Pakistan devlet yetkilileri, çeşitli ülkelerin milletvekilleri de kurultayda yer alacak. Kurultaya katılacak Asya ve Afrika ülkeleri arasında Afganistan, Filistin, Yemen, Lübnan, Mısır, Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri bulunuyor. Azerbaycan, İran, Irak, Türkmenistan, Bangladeş, Endonezya, Tunus, Fas, Nijerya ve Gambiya'da katılım sağlayacak.
E, bu ülkelerin tamamının e, ortak özelliğine baktığımız zaman emperyalizme karşı, o Atlantik sistemine karşı yeni kurulan Asya'nın e, aslında öncüleri bu ülkeler. Elbette
Etkinlikte farklı coğrafyalardan ve milletlerden genç temsilciler dünyanın ve gençliğin güncel sorunlarını konuşacak. Emperyalist saldırganlık nedeniyle dünyada artan terörizme ve İslamofobiye karşı gençler bir strateji oluşturacak.
oraya taşıyacağımız fikirler işte bu fikirlerdir. Emperyalizmin yenilgisi, çöküşü ve e, gelişen dünya ülkelerinin, mazlum milletlerin emperyalizme karşı kazandığı zafer e, ve yeni kurulan dünyada, yeni kurulan Asya uygarlığında neler bizi bekliyor, nasıl bir uygarlık kuruyoruz, e, bunları anlatacağız.
Kurultayda İsrail'in Filistin'i işgaline karşı ortak duruş sergilenecek. Afganistan'daki son durum da ele alınacak.
İnsanlığa kardeşliği getirecek, en önemlisi insancıl bir dünya kuruyoruz. Yeni kurulan e, insancıl dünyayı nasıl büyüteceğiz, tartışacağız.